Konya-Antalya Karayolu Demirkapı Tüneli içerisinde seyir halindeki otomobil bir anda alev aldı. Olay saat 18.30 sıralarında İç Anadolu'yu Akdeniz'e bağlayan 5 kilometre uzunluğundaki Demirkapı Tüneli'nin içinde meydana geldi. Manavgat'tan Konya'ya gelen Derviş Doğan idaresindeki 42 AIY 550 plakalı otomobil tünel içerisine geldiğinde otomobilin motor bölümünden henüz bilinmeyen nedenle alevler yükseldi. Araçta bulunan sürücü ve diğer yolcular hızla dışarı çıkarak yangına müdahale etti. Tünelin içerisinde bulunan onlarca araçsa yangın nedeniyle tünele girmedi. İhbar üzerine olay yerine 112 sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Otomobil sürücüsü Derviş Doğan, tünel içerisindeki acil durum butonlarına basılmasına rağmen yaklaşık 15 dakika boyunca hiçbir yangın kutusundan su gelmediğini ileri sürdü.
Aracımızı sağa çekip müdahale etmeye çalıştığımızda tüneldeki yangın musluklarının hiçbirinin çalışmadığı tespit edildi. Aracın söndürülmesi için tüneldeki yangın butonlarına bastığımızda acil durum butonlarına hiçbir vanadan su gelmediğini biz kendimiz bizzat yaşadık. Ben şahsen mağdur oldum. Çevredeki vatandaşların yangın tüpleriyle ve tünelde yangın kutularının içerisinde bulunan tüpleri toplayarak yaklaşık 10-12 tüp kullanarak kendi çabalarımızla aracımızı söndürdük.
Yangın sonrası araç kullanılamaz hale geldi.